Evet değerli arkadaşlar, Sasa analizimizi güncellemek zorunda kaldık. Ee, Sasa'da bir saatlik zaman dilimi grafiğinde patron obo formasyonunu ortaya çıkarttı, meydana çıkarttı. Omuz, baş, omuz. Yani bu şu demek. Sasa'da şu an fiyat dört yetmiş iki T L'de. Sasa dört yetmiş iki, dört buçuk bu bölgede testere hareketi yapabilir ama normalde obo formasyonu tepelerde oluşur ve bir düşüş formasyonudur. Fakat düşüş formasyonundan önce önceki zaman dilimi grafiklerindeki yükselişlerini tamamlaması gerekiyor. Ve obonun da e, oluştuktan sonra birdenbire düşecek diye bir kuralı kaidesi yok. Bunu incelediğimizde obo'da e, maksimum beş altmış altı beş doksan altı lira gibi bir rakama kadar hissede ben bir yükseliş beklerim zaman içerisinde ama bu direkt birdenbire olmaz. Testere yapacaktır arkadaşlar. Şu bölgede testere yapacaktır. Yani yukarı aşağı hareketler yapacaktır. Ama sonrasında ben beş doksanda off olurum hissede. Ondan sonrasında patron bunu alsın, isterse uzaya götürsün. Beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Şu formasyonu gördüm ya. Bundan sonrasındaki düşüş üç otuz, üç kırklara kadar aşağıya doğru formasyon gereği gelmesi gerekiyor. Bunu bu şekilde takip edeceğim. Ee, bu vesilede Sasa analizimizi de güncellemiş olduk. Çok soran da arkadaşımız vardı. Bu benim şahsi fikir ve düşüncelerimdir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi asla değildir. Lütfen sizler de araştırın. Sizler de inceleyin. Selametle kalın arkadaşlar.